Amatör astronomi ile uğraşanların videoları gerçekten önemli. Oradan gezegen dediklerinize gerçek görüntülerine bakabilirsiniz. CGI ya da Photoshoplanmamış olan. Çok çok şu anda teknoloji herkesin elinde. Neler çekiliyor neler. Ve bu birazdan size izleteceğim de bir düz dünyacı arkadaş değil. Bakın ne yazdım oraya. 4K Moon Videos. Moon diyecek birileri. İngilizce telaffuzu çok umursamıyorum. Beceremiyorsun diyecek birileri. Ben konuyu fazla uzatmıyorum. Evet, şöyle geldik. Bakın özellikle ne demiş? 300 zoom 4K Leica demiş. Onu açıyoruz. Şunu alayım. 4K. Evet. Bunu izleyebilirsiniz bu şekilde. Baya baya 300 kat zoom yaptım. Kendi sesim duyulsun. Sesini kısayım. Bakın videoyu bulabilirsiniz. Yani bakın nelerle karşılaşacağız. Biraz ileri alalım. Gölgeler. Ayın ilk konumunu dikkate alın. Şu anda tamamen ters yönde. Ama benim esas göstereceğim şey şu anda 2.22, 2.59'da, 2.32, 2.43, 2.50. Bakın şimdi bakalım kimler görecek. Aa. Evet, bazılarınız göremedi. Arkadaşlar şimdi yakın çekim bakalım. Bakın bu herhangi bir Photoshop falan değil, yani çekilmiş, paylaşılmış herhangi bir amatör video. Bu amatör videolarda nelerle karşılaşacaksınız? Gerçeklerle karşılaşacaksınız. Şimdi ayrıntılarına girelim.
Bakın video şu. 4K Moon videosu yazdığın zaman ya da 4K Moon videos. Çok takılmıyorum İngilizce okunuşlara. Yani beceremediğim için de diyebilirsiniz. Önemli değil. Ne demiş? Marcus Stark. Bu niye benim için önemli? Bakın çok balık, su dalgalanması, aya vuran dalgalar videosu izledim ama bu işi diyorum ki birileri hazırlamış olabilir ki oldukça güzeldi. Orijinalliğine ilgin çok güzel kanıtlar vardı ama hiçbirini paylaşmadım. Bu ise tamamen alakasız bir insanın amatör bir teleskopla astronomi yapan bir arkadaşın çekimi ve hiç buraya dikkat çekmemiş. Belki kendisi de görmemiş, görmüş, kuş zannetmiş. Yalnız ayı ters bile çevirseniz tepe taklak, yani o gördüğünüz görüntüde yukarıdan aşağıya doğru böyle uçan bir kuş olması gerekiyor. Ne olduğunu yorumunu size bırakıyorum. Ama amatör astronomiyi takip ederseniz gezegenlerin gerçek şekillerini, yıldızların gerçek şekillerini görebilirsiniz. Peki karşılığında ne var? Ondan sonra zaten çoğu NASA'nın tırtları başlıyor. Yani bir tanesini açayım. Yani hatta birkaç tanesini açayım. Bakın. Şuna bir bakın. Buna orijinal görüntü diyeni ben aklına tüküreyim. NASA'ya güvenenin aklına tüküreyim. Zaten NASA ile ilgili insanların kafasında soru işaretleri oluşmaya başladı. Ya zaten doğru soruları sorarsanız kim dolandırıcı, kim değil, kim dürüst, kim ne kadar haklı, kimin delilleri sağlam. Yani başlarız ama biz hiç beynimize soru sormadan hayata devam etmeyi tercih ediyoruz. Şimdi şu görüntüye gerçek diyebilir misiniz? Yani bu 3200 kilometre çapındaki bir ayda şöyle bir görüntü neredeyse her yerden görünür olması lazım. Yani devam ettirseniz neler çıkar ortaya? Bakın devam edelim. Şuna bir bakın. Bu Japon NASA yayınlıyor. Şöyle biraz geriye alalım. Bakın ay görüntülerine bakalım.
Depressed in the surface about 1 or 2 inches.
Gölgeler zaten birinci ortaya çıkmıştı.
I'm going to step off the limb now.
Sonra bakın şu ayak izine bakın.
That's one
Müzedeki ayak izinde altında o tırtıklar yoktu. Artı ayda arkadaşlar su olmadığı, nem olmadığı için, çünkü atmosfer vakum hiçbir nem bırakmaz. Hiçbir kuru kumda ayak izi bırakamazsınız. Kuru tozda, pudrayla deneyin isterseniz. Şu ay araçlarını ulan o kartondan tırt roketin neresine sokup götürdünüz? Arkada panolar çok net gözüküyor. Zaten o hep böyle bir yere kadar gidiyor. Şu arkada gördüğünüz dağ tepe Kansas'ta mıydı, Teksas'ta mı, nerese orada birebir aynılarının olduğu çekilip gösterildi. Bu 5 metre 6 metre zıplayabilmesi lazım 1 metre zıplayan birinin. 6'da 1 orada yer çekimi dedikleri. Bu kadar mıdır? Bunun nasıl çekildiğini gösterdiler. En sevdiğim görüntü bakın. Kameramanı ayda bırakmışlar. Kamerayı yukarıya doğru ayarlıyor ve hiç görüntüden çıkartmıyor. Yani böyle böyle geri zekalı geri zekalı işler.
Gençleri görüyoruz. Onlar da heyecanlılar.
Bakın Barış Özcan gene orada.
Nasıl bir sınav sonucunda buraya geldiklerinin detayını vermediler.
Zaten bu adam çalıştığı firmalara bakın, CV'sine bakın.
Ama bir online quiz, bir internet üzerinden yapılan bir sınav ya da test ile seçildikleri edildi.
Türkiye'de Birleşmiş Milletler artı YouTube'un temsilcisi seçilmesine bakın. Yani birileri bir destek alıyorlar yani. Ki çoğu videosunu da beğenirim.
Benzer şeyleri diğer uzay ajansları da yapıyor.
Ama bu konuda onların dediğini yapmak zorunda.
Hatta NASA öğrencilere isim verdirtiyor.
Hindistan'da Ay'a inmiş.
Bazı görevlere ya da uzay araçlarına isimlerini öğrencilere yazdırdıkları makaleler.
İnseydi zaten orada görüntüleri görürdük. Komedi. Bakın şimdi Çin'in Ay roketinden ilk görüntüler.
Çin'in Ay yüzeyine gönderdiği Yutu yeşim tavşan isimli robot yüzeyde keşfe başladı.
Sizce bu kadar yakın çekim dünyadan görülenin aynısı mı olmalı ya da bu ay gibi duruyor mu size?
Pekin yönetimi Chang'e 3 uzay aracının görüntüleri uluslararası basında paylaşırken inişin çok yumuşak yapılmasına başladığı görülüyor.
Bakın inişe bakın. Bakın Ay'a iniş yaptılar.
Pekin Uzay Kontrol Merkezi 140 kilogram
Duy da inanma. Bakın anam ne güzel de çekmişler. Kim çekiyor acaba ya?
sığınaklar ve jeolojik yapı üzerinde bilimsel incelemelerde bulunacağını açıklamıştı.
Bir kol uzatıyor, selfie yapıyor roket kendine. Ha, yok şey diyor, uzay aracı şu anda ayda ilerliyor.
Çin böylece ABD ve Sovyetler Birliği'nin ardından Ay yüzeyine araç indiren 3.
Yani büyütüp bakın dev ekranda.
ülke konumuna geldi.
Ben şey yapmıyorum. Çin, Hindistan, Japon, İsrail hepsinin farklılıklarını görün. Sözün kısası arkadaşlar ay, ay, ay diyecekler. Bu kürecilerin en zayıf noktaları aydır. Bizim düz dünyanın farkına varanları hep aydan bir şekilde uzak tutmak için bir sürü ayak oyunları yaptıklarını düşünüyorum. Halbuki bu ayın evrelerini, ayın duruşunu, ayın dönüşünü kendi aralarında hiçbir şey çözemiyorlar. Gel gitine kadar irdelediğimiz zaman bunlar yani o kadar güzel isim koymuşuz ki ay, ay, ay. İnanın çığlık çığlığa bağıracaklar. Bu işte noktalanacak. İnşallah videolarımız ay konusunda devam edecek. Kendinize iyi bakın.